Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Tinkercad ile satranç taşlarından piyon taşının tasarımını yapacağız. Hemen projemizin adına piyon yazıyorum ve tasarımımıza başlıyoruz. İlk olarak çalışma düzlemimize bir tane silindir alalım ve silindirin yükseklik değerini üç milimetre olarak ayarlıyorum. Diğer ölçüleriyle oynamıyorum. Silindiri kenarlarındaki bu köşeli görünümden kurtarmak için taraflarını maksimum altmış dörde kadar artıyordu, artırıyoruz. Evet. Ardından çalışma düzlemimize koni ekleyeceğiz. Bir tane koni alıyoruz. Koninin yükseklik değerini on bir olarak değiştiriyorum. Taban yarıçapı değerini herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Yerden yüksekliğini de silindirimizin yerden yüksekliği üç milimetre idi. üç milimetre kadar yerden yükseltiyorum koniyi. Ardından iki şekli seçerek X ve Y ekseninde ortaya hizalıyorum. Evet, şimdi ise çalışma düzlemimize bir halka şekli ekliyorum. Ve onun çap değerlerini on sekiz olarak ayarlıyorum. Yine yerden yüksekliğini silindirin üzerinde durması için üç milimetre olarak ayarlıyorum. Ardından şekilleri seçerek hizala diyorum. X ve Y ekseninde ortaya hizalıyorum. Evet. Şimdi yeniden bir koni ekliyoruz çalışma düzlemimize ve bu koninin ölçülerini ayarlıyoruz. Yüksekliğimiz yirmi sekiz olacak. Taban yarıçapı ise on dörder milimetre olacak. Yerden yüksekliğini de altı milimetre olarak ayarlıyorum konimin. Ardından yine bütün şekli seçerek hizala diyoruz ve X ve Y ekseninde ortaya hizalıyoruz.
Şimdi yeniden bir koni ekleyeceğiz sahnemize. Ve bunun ölçülerini ise yükseklik değerini on dokuz, taban yarıçapını da on iki olarak ayarlıyorum. Ardından bu koniyi yüz seksen derece çevirmem gerekiyor. Yani ters çevirmem gerekiyor. Bunun için aynı özelliğini kullanarak ters çevirdim. Ardından yerden sekiz milimetre havaya kaldırıyorum. Şimdi diğer şekille birlikte ters koniyi seçiyorum. Ve yine bunları ortalı bir şekilde hizalıyorum. Ardından tüm şekli seçerek gruplandır diyorum. Evet. Satranç taşlarında tüm taşlar için genel tasarımımız bu şekilde oluyor. Bundan sonra biz üzerine ekleyeceğimiz şekille satranç taşını farklılaştırabiliyoruz. Şimdi biz piyon oluşturacağımız için bunun üzerine bir küre şekli ekleyeceğiz. Evet, sahnemize bir adet küre alıyoruz ve ölçülerini sekiz milimetre olarak ayarlıyoruz. Çap değerini sekiz milimetre yaptım. Burayı da sekiz milimetre yaparak küremizi oluşturduk. Şimdi küre ile birlikte diğer şekli seçerek hizalayacağız. X ekseninde ortaya, Y ekseninde ortaya ve Z ekseninde bu sefer üçüncü boyut olan Z ekseninde en üstte hizalamamız gerekiyor ki küremiz taşımızın tam üstüne gelsin. Evet, ardından tüm şekli seçerek gruplandır diyoruz ve piyonumuzu tamamlamış oluyoruz. Evet, satranç taşlarından piyonun tasarımı bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde bir piyon tasarımı yaptık Tinkercad'den. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.